Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kar Bitlis'e düştü arkadaşlar. Ama çok güzel bir şekilde yağdı hiç durmadan. Bir ara durdu, şu anda yine de yeniden başlamak üzere. Bize geldik, bir tavuklarımıza bakalım. Durumları nasıl diye. Başlayalım bakalım. Tavuklar ne yapıyorlar? Şimdi karı gördükleri. <laughs> Evet arkadaşlar. Kardan korkuyorlar. Ne oldu kuzularım? Evet, kardan korkup tekrardan kümese girdiler. Biz de onların yemlerini kümeste vereceğiz. Bakalım. Bir adet yumurtamız var. Şimdi ben bunu buraya dökeyim. Bunları biraz burada pilav getirmişiz arkadaşlar. Pilav. Pilav vereceğiz. Ben pilavlarını dökeyim. Devam edelim. Arkadaşlar pilavlarını döktük. Şimdi tavuklarımızı içi, içeriye koyalım. Hadi. Hadi hadi hadi. Sen de git, hadi sen de. Hadi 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 hadi. Hadi sen de git. Hayır hayır hayır, dışarı çıkmak yok, hadi. Bak orada ne var yavrum, bak orada ne var bak. Niye git girmek istemiyorsun? Hadi siz de girin. Hadi girin. Hadi soğuk. Kar yağıyor hadi. Evet, pilavlarını yiyorlar şu anda.
Evet, pilavı çok sevdi atakslarımız. Şu taşı biraz bu tarafa şey yapalım. Bir tane de yumurtamız var orada. Şimdi civcivlere geçelim. Civcivlerinkini de ayarlayalım. Civcivlerinkini de buraya dökeceğim. Şöyle dökelim. Ve açalım. Gel. Gel. Yavaş yiyin, yavaş. Evet, Hint tavuklarımızı atakslar dışarı attılar. Onlar da ne yapacağını bilemiyor şu anda. Evet, civcivlerimizin suyu var arkadaşlar. Artık yavaş yavaş cinsiyetleri belli olmaya başlayacak arkadaşlar. Acayip bir şekilde kar yağdı. Şu anda esiyor. Yarın büyük ihtimal dona çevirecek.
Maşallah iyi. Afiyet olsun. <clears throat> İyice yiyin. Evet arkadaşlar, bu tavuklarımızı da bir içeri koyalım. Hadi girin. Hadi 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 hadi. Yapacak bir şey yok, hadi. Hadi hadi sen de gir. Evet, bu tavuklarımız tünek olarak burayı kullanıyorlar. Arkadaşlar hemen kuşlar geldi. Kuşlara da bir miktar vereceğiz. Bunlardan kalanları. Bu kış vaktinde onlar şu an bulamazlar. Hadi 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 hadi. Girin içeriye.
Hadi siz de biraz çabuk yiyin. İçeri gireceksiniz. Korkma, bir şey yok. Burada ne var? Korkma sarı kız. Bir şey yapmıyorum. Sadece kümesinize bakacağım. Tamam gelin gelin hadi yiyin. Yiyin iyice yiyin hadi. Arkadaşlar bunların yemliklerine biraz yem dolduracağım. Suları yeterli. Sularını değiştirmeyeceğim. Ondan sonra kapılarını kapatacağım tekrardan. Hasta olmasınlar. Çok fazla dışarıda durmalarını istemiyorum. Evet, bu arkadaşlar da bunları kümesten dışarı atma peşinde. Yakında jileti getireceğim. Siz görürsünüz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.